Evet, ben şimdi yeniden şimdi e, şuraya bakmam lazım ya. Selam. <laughs> Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir günden günaydın hepinize. Bugün beraberiz. Siz de okula götüreceğim, yanımda götüreceğim. Benimle böyle bir gün, benimle bir okul günü, benimle bir sabah gibi bir şeyler çekeceğim. Tam olarak şu an hala formatı kafamda oturtturamadım ama e, normalde böyle uyanışın o yataklı klasiktir ya, koyarlar uyanırken falan. Onlarla başlayacaktım ama unuttum. <laughs> Unuttum. O yüzden şimdi devam edeceğiz. Ee, ben hızlıca kahvaltı yaptım. Bu arada size anlatacaklarım var. Kahvaltımı yaptım. Şimdi saçlarımı yapacağım. Makyajımı yapacağım. Üstümü giyeceğiz. Çıkacağız. Ee, saçımı yapayım. Makyajımı da birlikte yaparken biraz sohbet ederiz diye düşündüm. O zaman hemen hazırlanışa geçelim. Evet, ben şimdi saçlarımı yaptım. Şöyle hafif üstten körü bir düzleştiriciyle maşamsı böyle dalgalı bir şey yaptım. Şimdi onları biraz açacağım. Hızlıca makyaj yapmam lazım. Ee, güneş kremi sürelim. Getireyim. Benim şey cildimde egzama sorunu var. O yüzden yaz kış güneş kremi kullanmam lazım. Bir de güneşe direkt temas etmemesi gerekiyor suratımın. O yüzden e, bunu deniyorum bu ara. Ayın yirmi yedisinden beri. The Purest Solution'ın yağlı ciltler için olan güneş kremi. Hani güzel mi? Güzel ama biraz göz yakıyor. <laughs> Haberiniz olsun. Ee, ben bundan önce Selin Silence o var ya e, meşhur. Onu kullanıyordum. Gratis Watsons'ta satılan. O da göz yakıyordu. Bu da yakıyor. Ee, benim favori güneş kremim Net Bioderma. Yani üstüne tanımam. Yağlı ciltler için olan renksiz olanı üstüne tanımıyorum gerçekten. Ee, ama onu fiyatı inanılmaz pahalanmış. O yüzden ben de biraz yeni bir alternatif deneyeyim diye bunlara geçtim ama yok yani ciltte yani benim için göz yakması büyük bir sorun. Ve sizin için değilse bakabilirsiniz. Onun dışında cildime çünkü bir aknelenme bir şey yapmadı. Ama yine kendime bakıyorum. Kameraya <laughs> bakmam lazım. Ama hani dediğim gibi aklınızda bulunsun. Cildime herhangi bir zarar bir şey vermiyor ama böyle sivilcelenme problemi gözümü yakıyor. Haberiniz olsun. Bazı kelimeleri ne kadar çok tekrar <laughs> Bazı kelimeleri ne kadar çok tekrar ediyorum. Bu arada evde de annemler var. Annem ameliyat <coughs> Ölüyordum. Annem ameliyat oldu. Ee, karın gerdirmem operasyonu geçirdi. O yüzden evde. Babam da şu an ona bakıyor. O yüzden ev biraz kalabalık. Arkadan çok ses gelirse kusura bakmayın. Size vermem gereken haberi vereyim. Kilo vereceğim. <laughs> Diyete girmeye karar verdim. Ee, bu konuyla ilgili planlarım var. Bence beraber diyete girelim dedim. Böyle her hafta bir haftalık veya böyle iki haftalık, bilmiyorum, onu tam oturtturamadım kafamda ama çok yorulmazsam hafta iki video çıkartıp birini bu, birini de herhangi bir video koymayı düşünüyorum. Ee, böyle ne yediğimle ilgili, o haftaki sürecimle ilgili bir şey. Hem bana da motivasyon olur dedim. Hem de e, bence güzel olur. Birbirimize böyle karşılıklı şey yaparız eğer kilo vermek isteyen varsa. Bu arada kendi şeyimi de bahsedersem ben inanılmaz hızlı kilo alıp inanılmaz hızlı kilo verebilen bir tipim. Hani daha öncesinde yirmi beş kilo vermişliğim var. Haberiniz olsun. Bu konuda deneyimliyim yani. Ama karantinada ve benim geçen sene bir yıllık böyle bir psikolojik tedavi sürecim vardı. Kullandığım ilaçlar derken e, kilo aldım. Hiç önemli değil. Şimdi tekrardan verebileceğimi düşünüyorum. Böyle eğer sizinle de karşılıklı bir şekilde şey yaparsak, birbirimize destek olursak veya hani yorumlaşırsak bir şekilde bence şey olabilir. Bir iki her iki taraf için de motivasyon kaynağı olabilir diye düşündüm. Bu haberi de vermiş olayım. Ee, söyleyeceğim bir şey var mıydı başka? Birkaç bir şey anlatmam gerekiyor da şundan bahsedeyim. Biliyorsunuz ki pazar günü ülkemizde kötü bir e, terör saldırısı oldu. E, ve birkaç insan hayatını kaybetti, yaralarımız var. Öncelikle hepsinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılar da umarım bir an önce şifa bulurlar. Ee, çok da söylenecek bir şey var mı bilmiyorum ama korkunç bir şey. Hiçbir zaman bu kötü şeyi anlamadım. Siyaseti. Çünkü ım, mesela iki taraf birbirine düşmansa, iki ülke veya iki farklı görüş veya her neyse, bu arada masum insanların ölmesi bence bilmiyorum hani Bunların yaşanmaması gerekiyor. Bu şekilde olmaması gerekiyor ama günümüz dünyasında maalesef ki çok fazla vicdan duygumuz olmadığı için belki de e, gerçekleşen olaylar. Umarım daha kötülerini yaşamayız. Umarım e, bir daha böyle bir şey başımıza gelmez diye temenni ediyorum. Aslında bu hafta video yüklemeyecektim ama hani e, belki morali bozuk olan biri izleyip eğlenir diye çekmek istedim. Bu şekilde. Makyajımı yapayım ben. Yaptıktan sonra mı çekeyim yoksa acaba birlikte mi yapamam ama yani hızlı yapmam lazım. O yüzden şey yaparım. Yaptıktan sonra çekerim, gösteririm size. Birkaç ürün anlatırım falan. O şekilde o zaman ben hazırlanmaya geçeyim. Evet, ben şimdi hazırlandım, hazırım. on dakikaya çıkacağım evden. E, makyajımı şöyle, buradaki sivilcem peki. Regle olma sorunsalları, kadınların derdi bitmiyor. Böyle minik taşlar taktım bakın. Onun dışında zaten kendi klasik makyajım. Dudağımdaki ruj zaten. Ha, biraz sürdüğüm ürünleri göstereyim mi? <laughs> Öner, ürün, ürün önerilerine bu aralar bayılıyorum. Arkadaşlarım dalga geçiyor bana. Sürekli Beaulis gösteriyormuşum. Beaulis bana sponsor <laughs> olur musun? Çok seviyorum da. Neyse şaka yapıyorum. Hiçbir şeye ihtiyacım yok evelallah. Dudağımdaki ruj benim klasik, bu en sevdiğim Maybelline'in Super Stay Vinyl Ink'lerinden on beş Peach numarası. Çok seviyorum. İnanılmaz kalıcı. Tüm gün kalıyor. Çok güzel. Şunları göstereyim. Ee, geçen gün Missha'da böyle Black Friday indirimi için e, indirime <laughs> girmişti. Ben de allık ve bronzer aldım kendime. Şöyle. Allığın numarası. Şunları önümden çekeyim de daha net yaklaşayım. Allığımın numarası e, <laughs> sanırım üç numara. Yani bilmiyorum. Yazmıyor. Yok, C R sıfır bir pardon. C R sıfırya böyle biraz ne denir? Yavru ağzı gibi mi? Öyle bir renk. Çok güzel. Çok beğendim. Hakikaten böyle özellikle makyaj yapmadan da sürebilirim. Böyle makyaj yapmayacaksanız sadece böyle renkli durması için. Çünkü su gibiler zaten. Şöyle zaten biliyorsunuzdur ama böyle oje fırçası gibi ve su gibi. Hatta elime biraz süreyim. Bunu çok beğendim. Bir de bakın hani kolay zaten, inanılmaz kolay da böyle Dağılıyor ve hani böyle inanılmaz doğal bir renk veriyor. Yani böyle göründüğü gibi korkunç gözükmesin. Gerçi benim için bu rengi verse de okeydi ama. Bir de kontür için bronzerlarından aldım. İki rengi var. Bir sıcak tonlu, biri soğuk tonlu. Bendeki soğuk tonlu ve sıfır iki olan numarası. Bu da yine aynı şekilde böyle fırçalı bir ürün. Su gibi. Zaten water diye geçiyorlar. Ve bunu da çok beğendim. Bu da inanılmaz kolay dağılıyor. Doğal duruyor. İstiyorsanız bunu böyle bir kontür toz ürüne de sabitliyorum ben bazen. Bugün yapmadım ama e, kalıcılıklarıyla da ilgili, yani benim için kalıcılık krem likit ürünlerde Fenty'dir. Üstüne tanımam. Hani hakikaten üstüne tanımam. Ama bunlar zaten su gibi formüller. Hani inanılmaz kalıcı mı? Hayır ama böyle çok kötü bir kalıcılığı da yok. O yüzden bence mutlaka bir bakmalısınız. Özellikle kendinize uygun seveceğiniz bir allık rengi bulursanız kaçırmayın derim. Başka e, zaten şu makyajımın şu an bence şey şu taşlar. Bunları da herhangi bir bijuteriden alabilirsiniz. Bu şekilde başka önereceğim, göstereceğim bir şey var mı? Bugün yok. Missha'ları göstermiş olayım dedim. Hani e, denemiş, yeni denedim ve deneyimlerimi paylaşayım dedim. E, şimdilik bu şekilde. Şimdi birazdan kombinimi gösteririm ve evden çıkarız. Bu videonun da çok da uzun da olmasını istemiyorum zaten. Hani böyle minik benimle birkaç gün geçirin, size okulu göstereyim falan. Böyle. Ama bu video biraz sıkıcı olacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Sıkıcı olacakmış. Çünkü hiç böyle konuşacağımız bir konu var mı şu an hayatımda? Yok. Yani zaten ülkenin gündemi belli. O yüzden böyle espri mespri yapasım da hiç gelmiyor inanın. Ee, böyle. Bu videoya biraz sıkılırsanız bir dahaki videoyu bekleyin veya bir önceki videomda bayağı güldük. Onu izleyebilirsiniz. Onda şöyle bir yere. Nereden çıkacak? Buradan mı buradan mı? İki yerden bir yerden böyle minik bir şey çıkacak. Oraya basıp gidebilirsiniz. Ee, bu şekilde. Asıl ben kilo verme videoları için <laughs> kilo verme videoları için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü e, Nisan ayında Ramazan bayramı galiba. Düğün var. Oraya gideceğim. Çok güzel bir elbise beğendim. Onu alacağım ama istediğim kiloya düşersem alacağım. O yüzden siz de benimle birkaç hafta eşlik edeceksiniz. Umarım geri dönüşlü bir şey yaparız. Bu arada ben buraya hani zayıf halimi de, yani normal. Ben bunu çünkü kendi normal halim olarak kabul etmiyorum. Bu e, psikolojik sorunlarımdan dolayı oluşan bir ben. Ama bu halimi de çok seviyorum. Yani hani bundan şey anlamayın sakın, hani böyle şiş, kilo almak, kilolu insanlar böyle kötüdür gibi bir algım yok zaten. Ee, sadece ben şu an olduğum bedende bu zamana kadar mutluydum. O yüzden herhangi bir çabaya girmedim. Ama bu saatten sonra değişmesini istiyorum. O yüzden bir çabaya giriyorum. Hani siz nasıl mutlu hissedeceksiniz kendinizi o şekilde olsun. Sonuçta da dünyaya bir kere geliyoruz. Şimdi o zaman kombinimi göstereyim ve çıkalım. Ama bu hale Döneceğim inşallah. Buraya koyabilirsem, fotoğraf koymayı da öğrenebilirsem. <laughs> Evet, benim kombinim de bu. Sizi yine mükemmel ayna ve yine evet pis ayna. Yapacak bir şey yok. Ayağıma şöyle, ne bunların adı? Hiç bilmiyorum. Bunlardan giydim. Çorap, Zara'dan aldığım bir şort etek. Üstümde blazer. İçimde Polo'nun bir kazığı. Elime Trendyol'dan aldığım bir çanta. Ve bunu da Bijouterie'den aldığım bir toka ama ayna çok kötü, burada çekmek istemiyorum. Ee, ben artık çıkayım. Aa, kullandığım parfümü de göstereyim mi size? Benim bu arada büyük bir parfüm <laughs> koleksiyonum vardır. Parfüm delisiyim. Bugün de Chloe sıkacağım. Chloe Love Story. O şekilde. Sıkmadan göstereyim. Parfümüm de bu. Benimki artık kapağı mapağı her şey kırıldı ama e, çok güzel parfüm. Çok pahalı. O yüzden muadillerini bana Bargello <laughs> muadilini yazarsanız çok sevinirim. Hadi artık şimdi koşa koşa çıkalım çünkü metro, metrobüs, Mecidiyeköy beni bekliyor. <laughs> Dakikalardır videoyu başlatmaya çalışıyorum. <laughs> Fark ettiyseniz ne gerildim. Ama Ümraniye halkı lütfen artık benim vlog çekimlerime alışır mısınız? Her gün bu tantanayı yaşayamayız beraber. Lütfen artık yeter. Hani kötü bir şey yapmıyorum sonuçta. Kamerayla geziyorum, anladın mı? Sürekli <coughs> sürekli böyle saçma sapan bakıyorlar, sinir oluyorum ya. Neyse, metroya iniyorum şimdi. Geç kalacağım gibi bir hissiyat var içimde ama umurumda bile değil. Çünkü makyajım daha önemliydi. Şaka yapıyorum bu arada, babam falan izler. Metroda daha yedi dakika varmış, rahatız. Babam falan izler, şaka yapıyorum. Okulu çok önemsiyorum. Quizden yüz almışım. <laughs> O yüzden mutluyum. Bazen kelimeleri ne kadar tekrarladığımı fark ediyorum. Elimde umarım mikrofonu da kapatmıyorumdur. Bu arada Ümraniye demişken size haftaya gelecek vlogu söyleyeyim. Vlog video bilmiyorum artık nasıl yaparım ama Black Friday'de benimle Ümraniye sokakları gibi <laughs> Beyza'yla size Ümraniye'deki favori mağazalarımızı, mağazalarımızı göstereceğiz. Neyse. Şimdilik kapatayım <laughs> çünkü utançtan biraz daha yerin dibine gireceğim. Ee, görüşürüz okulda veya Kuştepe'de görüşürüz. Şimdi o müzikli yürüme efekti <laughs> yere geçmeden önce benim videolarımın klasiği biliyorsunuz. Size Y T T fotoğrafımı göstermek istedim. İlkokuldan kalma eski kart benimki. Geçirdiğim evrim peki. Ya çok tatlıyım ya. Her zaman, her yaşımda çok tatlıymışım. Şimdi de çok tatlıyım.
Evet, Trump'a geldim ben şimdi. Eğer bu arada Anadolu yakasından gelecekseniz Altunizade'den metrobüse direkt Mecidiyeköy'de inip alt yoldan Trump'a girip otoparkından da shuttle'lara binebilirsiniz. Kuştepe kampüsü için Bilgi'nin. Ee, böyle. Demin kapatmam gerekiyordu çünkü çocuğun bakışlarını gördünüz mü? <laughs> Of, ne diyecektim ya, söyleyeceğimi de unutturdu bana. Şey, e, işte Altunizade Mecidiyeköy, oradan Trump yapıp şeyden de e, Trump'ın otogarı var, İstanbul otobüslerinin kalktığı. Oradan da şey yapabilirsiniz, shuttle. Yine ama olaylı bir metrobüs yolculuğu geçirdim. Alışıyorsun bir süre sonra. Kadın kapıya falan sıkışıyordu da. Ama alışıyorsun bir süre sonra. Ve bu arada eğer üstümde bir avellik hissettiyseniz bunun sebebi metroda ilk aşkımı görmüş <laughs> olabilirim. İlkokul aşkımı gördüm galiba metroda. İsmini vermeyeceğim tabii ki de. Ama umarım bu videoyu izlemez. Neyse. Avelliğimin sebebi o. Okula gidelim şimdi. Size oradaki arkadaşlarımla tanıştırayım. Okulu göstereyim. Gerçi Kuştepe kampüsü o kadar büyük bir yer değil. Daha santral daha büyük ama yine de video dolu dursun. Ne konuşacağız? Ay çok utanıyorum.
Sen konuş sonra şey yaparsın. Sesi evde eklersin. Şimdi ben ses ses.
Evet bence de. Biraz şöyle yaklaşayım telefona. Evet. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Çok stresli.
Evet. Buradaki sivilcem peki regle oldum ve patlatmak da istemiyorum ama.
Sen demeseydin fark etmedim ben.
Ciddi misin?
Şu an dikkatimi çeken tek şey gözün altındaki Evet, çok beğendim.
Ya olmuş mu?
Benim çok hoşuma gidiyor göz altında şey yapmaları.
Teşekkür ederim. Ben de çok seviyorum. Baktım böyle makyajım fazla sade oldu. Dedim bir şey yapayım.
Evet, buranın sesini kapatmak zorunda kaldım çünkü bir dedikodu yapmışız. Of. O yüzden e, burayı sessiz bir şekilde benim dış sesimle izliyorsunuz. Çünkü buraları koyamam. Çünkü yarın okula gideceğim. <laughs>
Neyse tamam başlayalım.
Şimdi bu tam bunu yayınlıyorsun.
<laughs> Ben, ben hepsini yayınlıyorum.
Son.
Biz okula gelemiyoruz ama.
Son, son gün okulun son, son, son hafta sınavdan sonra.
<laughs> Kur biterken.
Sınavdan sonra e, hoca öğretmenler gününe denk geliyor ya, şey yapacakmışız.
Hı hı.
Beşiktaş'a gidecekmişiz.
Ya evet bir şey yapalım ya artık.
Gidecekmişiz.
Gidelim.
Evet, şimdi biz okula geldik. Yanımda Çağla var. Sizi biraz da tanıştıracağım Çağla'yla. Ee, yani okuldayız. Bankta oturuyoruz. Şimdi birazdan dersimiz başlayacak. Zaten demin metrodaki ilk aşkımı anlattım onlara.
Çok hızlı bir anlatış oldu bu.
Evet, şeyde, Trump'ta yürürken. Orada da var, bir bakıyorlar sanki adam öldürüyorum ha. <laughs> Yani elimde kamera, kendi çapımda takılıyorum. Ne var bunda ya?
Trump'ta da mı çektin?
Evet. <laughs> Metroda da çektim.
Sana şey kamerası alalım böyle.
Ümraniye daha bunu hazırdı. Zaten şu işte kalacağım kesinleşsin, kendime kamera alacağım. Arkadaşım bilgisayar okuyor. O videolarımı editleyecek Beyza. Böyle.
E, çok iyi, sen yaptın şeyi. Ekibi kurdun.
Ben buradan, ben buradan devam. Neyse işte okula geldik böyle. Okulu da, okulu gezdirelim mi bugün? Acaba böyle tanıtıma falan böyle gelin ya.
Yürüyecek miyiz?
Kolay ulaşım bu arada. Ee, böyle. Sonra tekrardan güncellerim. Evet, bu da Çağla. <laughs> Benim evet bayağı.
Çok stresli. Okuldaki en iyi arkadaşı.
Evet ama <laughs> ama ben sana dedim ilk karşı ilk o hoca böyle tanıştırırken ne dedim?
İki, iki aylık en iyi arkadaşı. Enerjimiz tuttu dedin.
Dedim ben bu kızla çok iyi anlaşacağım dedim. Öyle de oldu. Bir dahaki kurada bakarım. <laughs>
Ondan sonra engel. Bir hafta sonra engel say.
Bizim samimiyet. Hayır ya, öyle olmaz. Ben bir şey...
Önce bir Instagram'dan, sonra bir Snap'ten silerim.
Bu arada bu arada ben aynı kura düşebileceğimizi hissediyorum, biliyor musun?
Ben de inanıyorum buna.
Çünkü bizim notlarımız falan da yakın ya. Hani belki nota göre olursa da
Ben ödevleri yapmadım ama yüzde beş düş. Ben de kafadan bir yüzde beş eksi yap.
yap onları. Ben şey bitirdim Cambridge'i. Sensation kaldı orada. Bayağı yapmadığım var ama.
Ben saldım ya. Gidecek o zaten <laughs> benim. Yüzde bir olmuş, yüzde sıfır fark etmez dedim.
Evet.
En sonki sınava asılacağım çünkü bunu bilerekten yapmadım.
Ben de asılacağım. Fena asılacağım.
O yüzden <laughs> yapmadım.
Gramere asılacağım asıl. Baba gramere asılacağım. E bize ürün önermek ister misin Çağla? Rujunu göster. <laughs> Çok sevdim çünkü.
Ne önerebilirim bilmiyorum.
Ürün öner.
Çok stresli şu an. Çok stres aldım.
Alıştıracağım bugün.
Hayır, alışamıyorum.
<laughs> Alışacağız alışacağız. Neyse derse gideceğiz biz şimdi. Evet, şimdi derse gireceğim. Hatta bir dakika geç kaldım ama e, okulda video çekmek çok zormuş <laughs> arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden çok elime alabilir miyim bilmiyorum ama okuldayım işte. Çağla'yla tanıştırdım <laughs> sizi. Ee, ilerle eğer utanmazsa, utanmak değil de bilmiyorum, çok kalabalık, biraz gerici. Elime almaya çalışacağım telefonu. Üstümde düzelteyim biraz. <laughs> Evet, şimdi ancak çıkışta telefonu elime alabildim. Ders var galiba bu arada da. İki yıllıkların kısmından çıkıyorum da. <laughs> E, alamadım elime çünkü biraz yoğun bir gündü ve almama gerektirecek bir şey <laughs> yaşanmadı. O yüzden şimdi shuttle'a binmem gerekiyor. Çok da kaçırmak istemiyorum çünkü çok kalabalık oluyor. Hazır erken de çıkmışken. O yüzden şimdi shuttle'la eve geçeyim. Evde de kapatırım büyük ihtimalle videoyu. Çok verimli bir video olduğunu bilmiyorum ama. Biz şimdi Beyza'yla, sizi şimdi Beyza'yla tanıştıracağım. <laughs> Bu tiple tanışacağım, sus artık. <laughs> Ders çalışmaya geldik çünkü haftaya sınavımız var ve artık bir yerden çalışmaya başlamamız gerekiyordu.
Bu arada bugün pazartesi değil de çarşamba sınavı var. Yeni başladı.
Evet, pazartesi.
Yeterli bir
Pazartesi bugün, çarşamba başlıyormuş onun sınavı. İki günü yeterli olacağını düşünüyor. <laughs> Umarım, umarım Bahçeşehir'de okumak kolay demek. <laughs> O yüzden bilgiyi seçin.
İki dakika.
İki dakikada gömmek.
V S bilgi.
Bahçeşehir mi bilgi mi? Buraya anket koyabilirsem anket açacağım. Bahçeşehir mi bilgi mi? Bu arada objektif olursak bence daha böyle sayısal bölümler için Bahçeşehir, daha böyle eşit ağırlık sözel bölümler için bilgi. Neyse, dostluk kazansın. elli elli. Neyse işte belki e, Ümraniye'de bir A V M'deyiz şu an.
A V M söyleyemeyiz.
Ama söyleyemeyiz. Akyaka. <laughs> Biliyor musunuz bilmiyoruz ama burası sessiz oluyor genelde. Çok sessiz. Biraz evet. Ee, ama şey şu an öğle arası olduğu için böyle birazdan tekrardan sessiz hale döner. O şekilde e, videoyu açalım dedik çünkü neden olmasın. Öyle biz çalışmaya devam edelim. Sonra tekrardan döneriz size.
Her kıvrımının <laughs> Merve'yi ayrı. Şu an onu dinliyorum. Bakın burada Spotify'ı açmışım. Ders çalışıyormuş gibi şov yapıyorum. Burada Zeynep'in içtiği müzik var. Burada Zeynep çalışıyor. Şu an çalışıyormuş gibi ultra bir çaba gösteriyor. Çalışmıyordu daha üç saniye öncesine kadar, neyse. Bakın iyi ki kalabalık değil. Bugün ha, e, çok boş gerçekten. Hafta içi olmasına rağmen bayağı boş. İyi ki buraya gelmişiz. Bu da Zeynep'in lip balmı. <laughs> Beaulis mi bakalım? <laughs> Beaulis'i över. Değilse övmez. <laughs> Bakalım.
Beaulis değil. Beaulis bana çevirir misin?
Beaulis <laughs>
Beaulis lütfen bana sponsor olur musun? Bak seni Benefit'le muadilledim ben.
Beaulis. Tabii. Benefit maskaranı.
Bak Benefit kullanmayı bıraktım artık.
Ortamdan uzaklaşın.
<laughs>
Ruh hastası.
Ama daha güzel bu arada.
Abartıyor. O arkadaşlar o maskara dökülme yapıyor.
Vermeyin.
Yalan.
Benefit olan şeye gerek yok. Ama Benefit bana bir kutu ürün gönderirse bu fikirlerim hemen değişebilir.
Yalan söylüyor. <laughs> Kesin gönderir. Neyse eğer gönderirse bu lafımı yutarım. Öyle işte. O zaman isterim ben de. Almak. Öyle işte arkadaki amcalar çalışmaya çalışıyorum biraz durayım. Buraların bir kısmını kırayım. Bakın bilgisayarımı yeni aldım. <laughs> Bu da böyle bir arsızlık. Ama telefonu böyle tutmak çok zor. Hayata böyle devam etmek çok zor yani. Abi buralarda kötü çıkıyorum. Neyse bu, bu kısmı ben editleyeceğim, tamam mı? Beni duymuyormuş gibi yapıyor şu an. Çok odaklanmış şimdi ders falan çalışıyor. Yalan ha bunlar. Bir şey diyeceğim. Eğer senin AirPods'un bağlıysa şu an benim sesim hiçbiri çıkmayacak. Bu bir sad story olabilir arkadaşlar. <laughs>
Şey diyeceğim. Ama ben demin bunu da çekmedim. Çünkü ben buna bağlamıştım. Buna bağlamadım ki.
Tamam Zeynep.
Yani dışarının sesi geldi. Hepsi çöp normal.
Bakın o sıfır beşle çok professional oldu. Öğreneceğiz bu işi neyse. Üzülmeyin.
Evet. <laughs> Ben tam video editlerken fark ettim ki herhangi bir kapanış yapmamışım. Ben çoktan eve geldim. Yemeğimi yedim. E, yattım, <laughs> yuvarlandım. Birazdan saat şu an sekiz on sekiz, dokuzda bir online toplantım var. Şunu da düzelteyim. Heh. Şöyle ona takılıyorlar da çünkü arkadaşlarım falan piercingin yamuk Zeynep düzelt falan diye. Yüzüm de günün yorgunluğunu yansıtır bir halde. Ee, o zaman artık kapanışı yapalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, bir şekilde hayatınıza kaç dakika olacak bu video bilmiyorum ama izleyebildiğiniz kadar bir renk katabilmişimdir. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır, zevk almışsınızdır. Ee, bir diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.